Oh. Hadi hoş geldiniz. Ne yapalım? Aa, hadi ben bir çay koyayım.
Ne çayı Fadik? O kadar sipariş var, yetiştirmem gerekiyor demedim mi?
Evet, ya evet unuttum bir an. Tamam o zaman ben malzemeleri çıkartayım.
Ha, ben de yardım edeyim.
Dur ben de size yardım.
Hop sen dur, sen nereye? Biz yaparız, biz hallederiz. Sen geç otur.
Ya ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız mı var Şazi? Oyalayacağız işte Zeynep'i.
Ya kızlar Allah ver o çaktırmadan Selim'i bulsunlar.
Bulurlar bulurlar. Ben abime güveniyorum. Bulacaklar Selim'i.
Siz ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır ya?
Hiç öyle havadan sudan Zeynep.
Hı, havadan sudan. İyi tamam, beraber konuşalım. Gelin bana da anlatın.
Anlatalım. Ay Zeynep ne anlatacağım ya? İşte bizim Şaziment'in yeni hayalleri var, iş büyütelim falan diyor. Ben de olmaz öyle şey diyorum. Değil mi Şaziment?
Ha, evet ya aynen. Ya ben büyük düşünüyorum. Böyle çok büyük işler yapalım istiyorum. Hatta bu yaz sezonu açıldı, düğün müğün, organization işlerine abanalım diyorum. Kabul etmiyor bu.
Ah, ama Zeynep bak şimdi ben diyorum ki sen hala hazırda aldığın siparişleri saymıyorsun. Ben onları yetiştiremiyorum. Benim sonuçta iki kolum var. Yani daha fazlasını alırsam ben nasıl yetiştireceğim? Bu işler böyle hesap kitap yapmadan büyür mü diyorum Zeynep? Kötü mü diyorum ben şimdi ona? Hı? Tamam canım zaten öyle çan çan çene çalıp olmaz bu işler zaten her şeyden önce. Hadi kızlar çalışalım. Zeynep canım sen bak şimdi bunları böyle güzel güzel, dikkatli dikkatli, yavaş yavaş başla.
Hı. Fadik bir dediğim bir dediğim tutmuyor. Hem acelemiz var diyorsun hem yavaş yavaş diyorsun.
Doğru diyorsun. Acelemiz var ama Zeynep biz kalitemizden asla ödün veremeyiz.
İyi tamam, ben bir ellerimi yıkayayım başlayayım o zaman.
Tabii yavaş yavaş. Dikkatli dikkatli.
Kızlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar tatlı.
Çok güzel olmuş Zeynep. İnsan bunu yemeğe kıyamaz vallahi.
Selim için yaptım. Çocuk bayılıyor dinozorlara ya. Da umarım oynamaz da yiyebilir yani bunu. Neyse hemen paketleyeyim de bari en azından kırıl.
Eyvah.
Selim buna bayılacaktı.
Bir tanem bir daha yaparız. Sen üzme kendini.
Ama bunun kadar güzel olamaz ki.
Ya niye öyle diyorsun? Daha güzel olur.
Ben süpürgeyi getireyim.
Tamam ben de bir çöp atayım.
Aa, hani yeniden yapacak.
Ha, ben mi kaldım bir? Aa, yaparız, yine yaparız ya. Sen sıkma canını Zeynep. Hem bana bak, canını sıkarsan bebiş bum diye patlar ha. <laughs> Ay Allah'ım ne komiyim, ne espritüelim ya. Yok olmadım, saçmaladım ha. Bu duygusal bir sahne Şazi. Aa, diyorum ki biz ki yarışma kazanmış kızları Zeynep'im. Bir daha kurabiye mi yapamayacağız ya? Hem ne güzel yarışma değil mi?
Öyle de Şaziment konu nasıl buraya geldi?
Olsun, heyecan yaptım. Anlatayım bak, hatırla. Aldın eline farı böyle böyle yaladın. Sonra kadının elinden aldın, çirkeflik yaptın. Sonra koştuk koştuk pamuk şekerini aldım ben. Oğlum deli gibi yedim. Ay nasıl midem kötü oldu. Sonra erkekler dahil oldu. Hatırlasana. Ay Birol nasıl karizmatikti, nasıl yakışıklıydı yarışırken değil mi?
Öyleydi herhalde.
Hadi inşallah Mete ya. Tamam. Ya bu arada sen nasılsın, iyi misin? Bak ben çok meraktayım. Tamam.
Ne olmuş Fatih?
Aşkım ben şimdi kapatıyorum. Bak bizim kızlar da haber bekliyor. Biz gene konuşuruz tamam mı bir tane?
Mustafa'yı arıyorum, Mustafa da açmıyor.
Ya bizimkilerden de bir şey yok. Hiçbir şey bulamamışlar. Yani aslında iki tane yer bulmuşlar ama işte ilki boş çıkmış.
Ya delireceğim, bu adam bu çocuğu nereye götürdü ya?
Vallahi ben bu defa o gerizekalıyı kendi ellerimle paramparça edeceğim. O kadar öfkeliyim ki öfkeden deliriyorum ya.
Aşkım sakin ol, sakin ol. Bak Zeynep'in bunları öğrenmemesi lazım, tamam mı? O yüzden sakin oluyoruz.
Benim neyi öğrenmemem lazım? Ne oluyor? Fadik.
Hayatım sakin ol. Zaten hiç önemli bir mesele değil.
Ne oldu?
Ya Zeynep, hani bizim ev Mevlüt kalabalık.
Allah kahretsin biliyordum. Selim'e bir şey oldu biliyordum ya. Of! Ya ben niye zaten güvenip gidiyorum ki? Allah'ım ya Rabbim ya.
Zeynep dur, nereye gidiyorsun?
Taksi! Dur, dur, dur.
Zeynep eve gitti. Bizim eve haber vermemiz lazım.
Tamam. Tamam ben evdekileri arayacağım. Sen çantaları falan alsana Fatih lütfen.
Tamam.
Tamam mı?
Ne haber oğlum, iyi misin ha?
İyi, Allah'a şükür.
Amin amin. Ya siz karı koca ne manyak çıktınız ya? Ha? Beni tehdit etmek ne demek?
Olayın benimle alakası yok Şaziment.
Ne yok be? Olay senin olayın oğlum.
Ya olay benim olayım da fikir benim fikrim değil. Zeynep'in gelince sorarsın işte.
Ha, soracağım soracağım ben ona. Pis şantajcı. Ondan sonra da bu Melis olayını kökten bitireceğim ha.
Ya saçmalama Şaziment, gözünü seveyim bak, yok böyle bir şey.
Ne gözünü seveceğim be? Git sen karının gözünü sev.
Ha, annem arıyor.
Bana ne be? Beni ilgilendirmez.
Efendim anne?
Fatih, neredesin yavrum? Benim vallahi moralim çok bozuk çocuğum. Özgüvenim de yerlerde. Hemen yanıma gel yavrum.
Ha şu an Melisa'yla kahve içiyordum da.
Ha öyle mi? Ay Melisacığımı versene bir sesini duyayım belki bana iyi gelir.
Tamam, veriyorum. Melisa konuş. Ya Allah'ını seviyorsan. Ya konuş şunu.
<laughs> Merhabalar Mukaddes Hanımcığım, nasılsınız?
Ay Melisacığım ne tatlısın sen. Ay, vallahi hiç iyi değildim de. Bak çocuğum gerçekten senin sesini duyunca ben bir yükseldim ayol.
Sağ olun, sağ olun. Ah, yes, yes. Evet efendim. <laughs> Lovely day, what a lovely day. <laughs> Çok naziksiniz.
Selam.
Anne, arkadaşımız geldi de ben seni sonra ararım, kapattım, bay.
Ana kapattı. Ay bu Melisa da maşallah at gibi. <laughs> Olsun ayol. Eğre de gelir semere de ne güzel işte.
Aşkım. Ne haber? Ne haber Şazi?
Ha, yılanın başı da gelmiş.
Ne oldu ya? Ne yılanı?
Bu ne Zeynep ha? Bir açıkla bakayım. Bu ne böyle?
Yalnız çok iyi çekmişim. Orta yol bulmaya çalışıyorum Şaziment.
Allah'ım sabır ya. Ya siz mi bana muhtaçsınız, ben mi size ya? Anlamadım. Kızım, sen ne halt etmeye beni tehdit ediyorsun? Katil mi olacağım ha?
Şaziment, önce şu sesini biraz kıs. İnsanların içindeyiz, azıcık insan ol. Artık dünya böyle Şaziment. Çıkarlar dünyası. Kusura bakmayacaksın. Kimin kime muhtaç olacağı hiç belli olmaz. Ava giden her an avlanabilir. Anladın mı?
Hayatım sen böyle kaçırıldıktan sonra bir değiştin böyle mafyavari ağızlar.
Aşkım bozma beni, şu anda çok iyi gidiyorum.
Ya siz benden ne istiyorsunuz ya? Bir de bakayım bana.
Tamam söylüyorum. Şimdi durum şöyle Şaziment. Sen Mukaddes Hanım'ın sevimli ve elit gelin adayı olmaya devam edersen ben de darbeli ve Ayfer aşkını başlamadan bitiririm. Ama yok. Ben bu oyunu bozarım dersen o zaman o ikisini gerdeğe sokana kadar rahat etmem.
Beni biliyorsun Şaziment, aklıma koyduğumu yaparım.
Höst! Boşal da semerini ye!
Hayatım bunu nasıl başarmayı düşünüyorsun?
Aşkım şu an bozma beni. Karar senin Şaziment. Ya Mukaddes Hanım'ın gelin adayı olmaya devam edeceksin ya da darbeliye cici baba dersin. İyi düşün.
Geberteceğim lan ikisini de. Namusumu iki paralık ettiler.
Eğer teklifimizi kabul edersen namusunu itinayla temizlerim. İyi düşün Şaziment. Elini kana bulamaya gerek kalmaz. Kabul mü?
Kabul. Kim? Bye.
Seni şeytan seni. Löfşe yaradı.
Her zaman.
Yani adam bildiğin Kaiser Söze çıktı aşkım. Şimdi ben annemi bu adama nasıl vereyim?
Ya şimdi hayatım bazen bu adamları düşman yapmak yerine dost yapmak daha iyidir yani.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
E niye canım şimdi bak düşünsene bak başımıza bir şey gelse burada bizim şimdi. Hop arasak Haydar'ı hop diye çözer.
Çözer çözer. Ama biz sorunlarımızı daha insancıl şekillerden çözmekten yanayız sevgilim. Sen de bakıyorum bu arada bayağı bir mafyacı çıktın.
Ben de oportunistim sonuçta.
Oh my God.
Ne oldu?
Mete haklı Fadik. Ya biz nasıl bu kadar saftirik çıktık ya? Bir de işin komiği akıllı geçiniyoruz. Kızım, yaptığım deep insight araştırmalar sonucu öğrendim ki biz bu dükkanı anamın mafyaya dil dökmesiyle almamışız. Biz bu dükkanı darbeli sayesinde almışız. Bir başka deyişle bu dükkanın maliki Mr. Haydar.
Vay anasını ya.
Şaziment sen ne diyorsun?
Ya ben demiyorum ya. Gerçekler diyor ve çok pis acıtıyor. Ha bir de bu bıyıklı göbekli tiplemeye borçlandık iyi mi?
Hadi şimdi de dost olmayın da görelim bakalım.
Ya saçmalamayın. Of anne ya, of ya, of.
Ulan Haydar benim burada çok canım sıkıldı da.
Yapacak bir şey yok reis. Buradan çıkmaman lazım.
Ya kibrit kutusu gibi yerde. Dur dur insanın içi sıkılıyor. Ha şu motoru atlayıp iki tur atsam ne olacak?
Olmaz reis. Olmaz. Sonuçta bu sanayideki bütün herkes organize. Sen buradan çıktığın anda seni koruyamayız. Hem sen demedin mi? Biraz sabret diye, sabırlı ol diyen sen değil miydin bana? Şimdi sen de biraz sabırlı ol. Ortalık biraz durulsun. Elbet daha sonra çıkar dolaşırsın.
Uy, ha benim kızlarım gelmiş. Gelin de gelin buraya.
Reis babacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım. Sen nasıl bakayım?
Reis baba!
Hı?
Reis, bana müsaade. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Dur Haydar, nereye gidiyorsun öyle? Otur da.
Haydar Bey, durun gitmeyin. Biz aslında bugün buraya sizin nerede olduğunuzu öğrenmek için gelmiştik reis babama. Yani sizi burada bulduğumuza sevindik. Lütfen gitmeyin.
Benim mi? Niye ki?
Senle bir konuşalım bakalım delikanlı.
Evet.
Aa, ne diyorum ben ya? Aa, pardon Haydar Bey amcam, pardon, saygılar. Hatlar karıştıydı da. Ya kızım ben bu bıçkın delikanlı kimliğimden çıkamadım sanırsam.
Çık Şaziment, lütfen çık.
Şimdi bakın siz böyle, ben de kalkayım, oturun buraya, rahat rahat konuşmanıza devam edin. Tamam mı? Haydi bakayım.
Yok yok reisim, sit down, sit down. Hep beraber konuşuyoruz.
Öyle mi? Okey o zaman. Haydi bakayım.
Konuşalım tabii. Buyurun.
Şimdi Haydar Bey, biz dün de buradaydık. Reis babamı ziyarete gelmiştik. Kendisi sizden epey bir bahsetti. Yani sizin hakkınızda epeyce bir bilgilendik.
Evet, haydi bakayım. Siz böyle rahat rahat, güzel güzel konuşun. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Hadi devam.
Hadi.
Haydar Bey, kardeşimle biz sizin bizim için yaptığınız iyiliğin farkındayız.
İyilik mi? Ben kimseye bir şey yapmadım.
Dükkanı siz aldınız biliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet evet, teşekkürler. Gerçekten thanks a lot. Ama lütfen inkar etmeyiniz. Lütfen, lütfen.
Ben o dükkanı çok istediğinizi duyunca
Haydar Bey, evet biz o dükkanı çok istedik. Ama bu sizin oraya hemen gidip almanız gerektiği anlamına gelmiyor.
benim de bir kızım var. Onun her istediğini yaptım. Evlatların istekleri benim için emirdir.
Vay, adam harbi baba ha.
Ayrıca Ayfer de öyle söyleyince
Haydar Bey, biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. Haydar Bey bakın biz sizin aslında ne kadar iyi biri olduğunuzun farkına vardık. Yani sizin aşkınıza da saygımız var. Hatta annemle sizin aşkınızın gerçek olduğuna da inandık.
Ama ufak bir sorunumuz var.
Nedir?
Yani nasıl desem? Sizin geçmişiniz, hatta geleceğiniz.
Ne olmuş benim geçmişime, geleceğime?
<clears throat> Efendim ben arzu ederseniz şöyle izah edeyim. Hani böyle sizin küçücük kara bir geçmişiniz var ya. İşte biz onun bizim geleceğimize şey yapmasından korkuyoruz. Korkmuyoruz da endişeleniyoruz. Darbeli'nin böyle 300 bilemedin 500 düşmancığı var. Gelir o benim hani kardeşimin, anamın topuğuna sıkar. Gerek yok efendim. Aa, hakikaten gerek yok.
Yani demeye çalıştığımız şu Haydar Bey. Sizin belalarınızdan eğer annemin ve bizim peşimize düşecek olanlar olursa, bizi tehlikeye atacak olursanız o gün ne yapacaksınız? Heh? Bizi o gün nasıl koruyacaksınız? Bizi o gün koruyabilecek misiniz?
Elbette korurum. Benim hepinizi korumaya gücüm yeter evelallah. Eğer biri sizin kılınıza zarar verecek olursa, eğer sizin kılınıza zarar verecek olursa, işte o vakit bunu yapan benden, darbelerden darbe versin.
Ama Haydar Bey işte bizim de küçük problemimiz böyle bir şey. Yani biz annemin sizin kadar tehlikeli biriyle olmasını istemiyoruz.
Ya ne diyorum Fatih? Adam zaten sinirli.
Bakın Haydar Bey, bizim size diyeceğimiz odur ki, eğer annemle evlenmek istiyorsanız şartımızı kabul edeceksiniz.
Şart mı?
Ya Darbeli'den ya da Ayfer'den vazgeçeceksiniz. Ve bir seçim yapmak zorundasınız.
İsterseniz hani canınız çekerse diyelim ve afiyetle yiyelim değil mi?
Kardeşim ne ettin ya? Ya bütün servetini, bütün aylığını bunlara bıraktın ya. Ya bir ay boyunca ne yiyeceksin, ne içeceksin kardeşim?
Ya feda olsun Şaziment'ime. Bak gör, o istesin ben ona daha neler neler alacağım.
Ya biliyorum üzüleceksin ama sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen bence kendi kendine gelin güvey olursun da.
Ya ne biçim laflar onlar Kamil? Niye kendi kendime gelin güvey oluyormuşum ben acaba? Sözlendim oğlum ben, sözlendim. Aha bak bak yüzüğü de mi görmüyorsun ya?
Ya uşağım bak gene de gidelim bir konuşalım.
İki kere kapıdan çevirdiler da kıllanıyorum.
Ya Kamil sus ya. Benim de aklıma böyle kötü kötü düşünceler sokuşturup duruyorsun. Ben hep olumlu düşünürüm ve olumlu olur. Bak ben yıllarca Şaziment benim olacak dedim ve Şaziment benim oldu. Yani sen iste, kainat sana verir. Yani evrene sürekli böyle pozitif, olumlu düşünceler yollamak lazım. Sana da tavsiye ederim kardeşim.
Uşağım, üzüleceksin biliyorum ama.
Hı.
Şöyle arkana hafiften bir dön bak da.
Yine ne var ya?
Tutuldu dilim, titriyor dizlerim. Şaziment, ah Şaziment, ben olaydım da başımı göğsüne, başımı göğsüne koyaydım. Şaziment ben olaydım da başımı göğsüne koyaydım. Ah Şaziment, aman.
Ne diyorsun?
Ya inanın onur duydum Şaziment Hanım. Yani sizin gibi güzel bir kadının benimle ilgilenmesi tabii ki çok güzel bir şey. Ama
Ama ne?
yani bu çok çabuk olmadı mı?
Ne çabuk oldu be?
Yani aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz ya.
Ne düşünmesi ya? Allah Allah, ben aslen şahsen bizzat emin olaraktan aşığım sana. I'm dying from my love Birol Bey, pardon.
<laughs> Ya Şaziment Hanım daha beni tanımıyorsunuz bile. Benimle ilgili ne biliyorsunuz ki aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz? Yanılıyor olmayasınız.
Birol Bey, sevgili Birol Bey. <laughs> Aslında siz benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz. Çünkü ben sizden ilgili her şeyi aşırı derecede biliyorum.
Nasıl yani?
Şöyle, pardon. Ta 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 ta. A'dan Z'ye Birol veya Introduction to Birol 101'da diyebiliriz. Evet, bu sizden ilgili yaptığım Deep Insight projeyle ilgili son araştırma dosyası. Evet, evde de binlerce var. Arzu ederseniz onları da getiririm bir ara ama şimdilik bir buna isterseniz bir bakın. Buyurun. Açayım. Saygılar, sevgiler, kind regards. Her şey var burada sizle ilgili. Ha, diploma. Ha burada da üstte sörf yaparken, altta da kelebek yüzerken çok iyi. Ama benim en favorim burada. Kolkasınıza hastayım da. Ne? Ne be?
İyi araştırmışsınız.
Ne diyorsunuz?
Ne diyeyim?
Hadi de bir şeyler be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.